Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün iPhone beş S altın ve uzay grisi renklerinin kutu açılımı için buradayım. Biliyorum videolar biraz gecikti. Bunun nedeni yaşadığım temin sıkıntısıydı. Bunların Amerika'dan gelmesinden dolayı. Şimdi özelliklerinden biraz bahsedecek olursak, bu, e, altın rengi on altı gigabayt, uzay grisi altmış dört gigabayt. Benim telefonum asıl şu, e, uzay grisi altmış dört gigabayt olan. E, belki f-, şey Twitter'da ya da Facebook sayfamda da görmüşsünüzdür. Aslında dört tane be-, iPhone beş S getirttim. Bunların üçü, e, sipariş edenlere ait, benim değil. E, getirdim, e, satıyorum gibi de diyebilirim. Şimdi iPhone beş S'in iPhone beşten üstün olan özelliklerine değinecek olursak, ilk olarak Touch I D diyebilirim. Bu Touch I D telefonun kilidini açmak, e, ya da işte Apple Store'dan satın alma yaparken şifreyi sürekli girmemek, çünkü uzun oluyor şifreler. Direkt parmağınızı basıp satın alabiliyorsunuz. E, ikinci olarak iPhone beşe, iPhone beşe göre iki kat daha fazla performans sağlayan ve iPhone beş S'e altmış dört bit özelliğine sahip ilk telefon olma özelliğini sağlayan A yedi çip var içinde. Bunun yanında da M yedi, e, co-processor, yani, e, işlemciye yardımcı olan, e, birim olarak M yedi var. Aynı zamanda beş S iki yeni kamerayla geliyor. Önde bir nokta iki megapiksel yedi yüz yirmi p kalitesinde video çekebilen, arkada ise sekiz megapiksel özelliğine sahip, e, f iki nokta iki, yani daha düşük, e, ışıkta daha yüksek performans vermesini sağlayan, yani içeri daha fazla ışık girmesini sağlayan, e, f iki nokta iki özelliği olan kamerası var. Şimdi ilk olarak kutularına bakacak olursak, şu ilk iPhone'un kutusu gördüğünüz gibi bayağı kalın buna göre. iPhone üç G, üç G S böyle gidiyor. Ee, şimdi iPhone dörtten sonra kutularda şöyle bir dizayna geçmişlerdi. Gördüğünüz gibi beşte de öyleydi. Ama sonradan tekrardan, e, herhalde incelik artık çok önem sağlamadığı için, e, geri döndüler. İlk iPhone'dan sonra, e, üç G S'te de uygulanan bu direkt telefonun önden görünüş şekline. Şimdi iPhone beş S'in kutu açılımına geçelim. Gördüğünüz gibi altmış dört gigabayt. Şöyle göstereyim. Ve kutuyu açıyorum. Bu arada bunları işte, e, satın aldığım kişiden gidip İstanbul'dan alıyorum ki işte kargoda sıkıntı olmasın, çünkü çok fazla mal birden getiriyorum. Evet, şimdi Şu, e, gördüğünüz gibi şurada bazı şöyle fosforlu mu diyeyim, böyle biraz parlak renkler var. Orayı kabartmalı olarak düşünmüştüm. Şu yani iPhone birde falan öyleydi çünkü. Nasıl göstereyim? Şöyle. Şöyle biraz daha yükselti falan vardı. Şu home tuşu biraz içerideydi. Şu beş S'te öyle bir şey yok. Rengine bağlı olarak yanda iPhone beş S, e, yazıyor. Evet, şimdi geçiyorum kutu açılımına. Şunu kaldırıyoruz. Ve evet, gördüğünüz gibi iPhone beş S siyah rengi, siyah dedim, uzay grisi rengiyle burada. Şimdi jelatinlerini açmıyorum. Kutunun içeriğine bakacak olursak yine AirPods kulaklık var kendi kutusunda, böyle yine sarılmış şeye. Şu tarz. Amerika'dan olduğu için Amerika'ya uygun beş voltluk şarj adaptörü var. Ve Lightning konektör. U S B'den Lightning'e şarj kablosu var. Bu kutunun içinde, yani zarfın içinde. Gördüğünüz gibi eskiden bunları böyle tam açılıyordu böyle. Şimdi böyle gerçekten zarfa benzer hale getirmişler. Siyah olmasına rağmen içinden beyaz, beyaz evet, gümüş grisi rengine ait olan beş S tanıtma kartı çıktı. Kullanıcı infosu ve iki tane Apple sticker var. Evet, şimdi telefonun jelatinini açma kısmına gelelim. Evet, gördüğünüz gibi. Bence bu renk, yani uzay grisi rengi iPhone beşin siyahına göre bence, yani Slate and Black göre çok daha güzel bence. Daha böyle parlak bir hava katmış diyebilirim. Gördüğünüz gibi, e, işte arkasında f iki nokta iki olan, e, ve iki ton flaşa sahip olan kamera. Şimdi bu iki ton flash, e, şöyle şeyleri sağlıyor. Mesela floresan lambalar beyaz ışık verir şu üstteki. Gün, gün ışığı, e, sarıdır mesela. Şimdi hangi ortamda bulunduğunuza bağlı olarak onu dengelemek için iki renk, iki rengi de birleştirip bin, bin farklı, e, renkte gönderiyor ışığı. Böylece, e, fotoğraflarınız flash'ta çok daha güzel çıkıyor. Onun dışında tasarımda bir değişiklik yok, gördüğünüz gibi rengi farklı. Ve şurada gördüğünüz Touch I D farklı. Şu, e, içeri doğru bir girintisi var. Aynı home tuşu gibi ama çok değil tabi. Bir de düz. Hani home tuşu böyle içeri doğruydu. Şu iPhone beşte göstereyim. Şöyle. Bunda öyle değil.
Şöyle daha düz. Bu arada gördüğünüz gibi ışıkta böyle, e, Home tuşunun olduğu yer, Touch I D'nin olduğu yer bir farklı parlıyor. Bunun nedeni ise, e, Touch I D'nin olduğu yeri safir camından olması, yani safir olması. Aynı kamerası gibi. iPhone beşte de kamera safirdi ama Home tuşu gördüğünüz gibi benim bayağı çizik. Şöyle odaklarsa gösterebilirim. Ee, ayrıca bu benim iPhone beş gördüğünüz gibi bayağı her yeri düşük, vuruk bir şekilde. Gördüğünüz gibi her yeri çizildi. Renk karşılaştırmasını da şöyle göstereyim. Arada aslında bayağı bir renk farkı var. Şöyle önünde göstereyim. Bununla beraber ikisini birlikte bakarsak kameranın çevresinde şöyle iPhone beş dikkat ederseniz bir halka var. Metal bir halka var. iPhone beş S'te o yok. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi flashları farklı. Mikrofonların, e, biçimi farklı. iPhone beşte daha böyle oval. iPhone beş S'te direkt yuvarlak bir nokta var. iPhone yazılarına bakacak olursak şurada gördüğünüz gibi iPhone beş S'te, e, iOS yediye gönderme olarak biraz daha, e, ince bir yazı stili kullanılmış. Onun dışında şöyle göstereyim. Şu altlarına bakacak olursak gördüğünüz gibi şu kulaklık girişinde ve Lightning <clears throat> doku girişinde, e, iPhone beşte siyahken iPhone beş S'te böyle, e, grimsi, gümüşümsü bir renk almış gördüğünüz gibi. Evet, onun dışında aralarında bir fark yok dış tasarım olarak. Şimdi altın rengi iPhone beş S'e geçelim. Gördüğünüz gibi bundan iPhone beşten farklı, e, siyahından farklı olarak yandaki fontu gördüğünüz gibi daha altın rengi. Burada da aynı dediğim gibi işte telefonun şu, e, şuradaki yüzük ve çevresi de altın rengi. Şimdi bunu da kutu açılımına geçiyorum. Evet, açıyorum. Gördüğünüz gibi iPhone beş S altın rengi. Şimdi kutu içeriği aynı olduğu için bunun içine bakmıyorum tekrar. Ee, ve bu benim olmadığı için jelatinlerini de kaldırmıyorum.
Ben niye e, siyah iPhone beş S seçtim? Şu yüzden. Şimdi böyle baktığın zaman ikisine, bunun ekranın nerede olduğu belli oluyor sürekli falan. Ama iPhone beş S böyle, ya beşte de aynı şey vardı. Hani dümdüz yani. Hani tamamı tek parça gibi gözüküyor telefon. O yüzden daha çok hoşuma gidiyor. Ee, hani siyah almamın nedeni bu. Şimdi rengine bakacak olursak şöyle göstereyim. Yani böyle tam altın rengin değil de biraz açık bir altın rengine sahip. Şöyle göstereyim. Yani bütün şu tabii kenarları, şu işte anten kesiklerinin olduğu yer, her şey beyaz. Şuraları da e, kulaklık girişinin ve Lightning girişinin olduğu yerlerde renge e, orantılı olarak altın rengine dönüştürülmüş. Onun işte kamerası falan her şey aynı zaten. Şimdi iPhone beş S'in üç tane rengi vardı. Siyah, altın ve beyaz rengi var. Beyaz rengi iPhone beşin beyaz rengiyle aynı olduğu için onu alan kimseyi bulamadım. O yüzden kutu açılımını yapamadım. Şöyle iPhone beşin kutusundan gösterebilirim rengini. Bu beyazı, şu altın sarısı şöyle göstereyim. Hani oraya uygun olarak. Bu da siyahı. Gördüğünüz gibi aslında e, bu uzay grisi siyahtan çok beyazın şu yandaki e, gümüşlerine daha çok benziyor. Şöyle gösterince. Ya bunu e, bence bu rengi getirmelerinin sebebi şurada az önce iPhone beşte de gösterdiğim gibi şuradaki vuruklar, çizikler. Gördüğünüz gibi yani bunda daha az belli olacak büyük ihtimalle bu çiziklerin hepsi. Yani çünkü şöyle gösterecek olursam çok daha az belli olacağını düşünüyorum. Şimdi telefonu açalım. İlk çalıştırmasını yapalım. Gördüğünüz gibi bastığımda Apple logosu geliyor. Beyazları ve altınları açtığımızda şu arka plan beyaz, Apple logosu siyah oluyor. Böyle de bir e, iOS ile gelen bir özellik var. Ayrıca iOS altıda falan e, şu Apple logosunun ortasından böyle bir çizik falan geçerdi böyle. Artık onu da kaldırmışlar. Dümdüz bir e, fon yaratmışlar. Evet, şu ilk olarak kaydırıyoruz. Dilimizi Türkçe olarak seçiyoruz. Bölgeyi Türkiye olarak seçiyorum.
Ve bir Wi-Fi ağına bağlanıyorum. Evet, Wi-Fi'ye da bağlandıktan sonra konum servislerini etkinleştir diyorum. Ee, şimdilik yeni bir iPhone olarak ayarla diyorum. Apple kimliğimle giriş yapacağım. Evet, Apple kimliğine giriş yaptım. Bunları direkt kabul ediyoruz. Apple kimliği ayarlanıyor. iCloud'u kullan diyorum. iPhone'un bulun kullan diyorum. Tamam diyorum. iCloud ayarları güncelleniyor diyor. Ve iPhone beş S'in önemli bir özelliği olan Touch I D'yi ayarlamaya geçiyoruz. Şimdi ayarla diyorum gördüğünüz gibi. Touch I D'nin olduğu yere parmağınızı ilk önce birkaç kere aynı şekilde basıyorsunuz. Tam bittiğinde telefon titriyor. Hafifçe hareket ettirin diyor. Tamam. Çok fazla hareket ettirmeyin diyor. Bir ettir diyor, bir ettirme diyor, görüyorsunuz. Şimdi tutuşunuzu ayarlayın diyor. Böyle parmak izinin kenarlarını sü-, böyle okutturun diyor. Evet, tamamlandı gördüğünüz gibi. Sürdür diyorum. Ve bir, e, şimdi parmak izi okuduktan o, eğer yapamazsa şifreye yönlendiriyor. Onun için bir şifre koyuyorum hemen. Satın almalar için Touch I D'yi kullan diyorum. Bu işte az önce bahsettiğim Apple I D olayları için. Ha, tamam, bunu da başka bir aygıttan yap diyorum. Otomatik olarak gönderecek tanıları Apple'a kaydettirin diyorum. Ve iPhone'a hoş geldiniz olarak başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi Touch I D'yi hemen deneyelim. İlk olduğunda sanırım hemen parolaya yönlendiriyor. Touch I D'ye şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi çat diye açıyor. Şöyle direkt bastığınız zaman açıyor. Ama şimdi mesela gelip de diğer elimin baş parmağını yaparsam yeniden dene diyor. Bir daha yeniden dene diyor. Üçüncü kere yaptırdığımda şifreye geçiyor. Bu şifreyi eğer böyle dört kodlu değil de uzun koyarsanız daha güvenli olur tabii. Hemen giriyorum ve açılıyor gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir özellikten bahsetmek istiyorum. Şuradan flaşı açtığımızda arkadaki lambanın sadece üstteki gö-, yanıyor gördüğünüz gibi. Bilmiyorum tam seçebiliyor musunuz ama gördüğünüz gibi Alttaki sarı renkli olduğu için o yanmıyor. Sadece üstteki parlak olanı yakıyor. Bu arada iPhone beş S ile birlikte aldığım iPhone beş S case'leri var. Gördüğünüz gibi burada kırmızı ve siyah olan renklerini aldım. Benimki siyah olduğu için. Ee, kırmızı renk bence siyah da çok güzel gözüküyor. Siyah da böyle, e, tek renk bir hava sağladığı için böyle çok, nasıl anlatayım, karizmatik duruyor biraz. Şimdi ilk olarak kırmızıyı açayım. Şurada bir tane açma tutup çekmem için yer koymuşlar. Çekiyoruz ve ha, bu zaten saçma bir şey olmuş. Tamam, açıyorum. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Şöyle yerinden çıkarıyoruz. Ee, bildiğiniz gibi Apple'ın, ya sadece Apple'ın değil birkaç firmanın, yani Microsoft falan dahil, e, böyle kırmızı ürünlere direkt AIDS diye hatırlıyorum, ona bağışlanıyor. Ee, dışı deri bu kabın. Şuraları siyah, gördüğünüz gibi yansıma yapıp, e, fotoğrafları bozmasın diye. Güzel bir his var eli-, elinizde. Yani, e, şeyleri hatırlıyorsunuzdur. Şu iPad iki, üç Smart Cover'ların derileri vardı. Onlar böyle güzel. Çünkü iPad Air'ların artık deri şeyi yok. Smart case var yani, smart cover yok. Şimdi ilk olarak takıyorum siyah kırmızının içine. Gördüğünüz gibi gayet güzel, şık bir görünüm elde ediyorsunuz. Bu arada tuşlar biraz sert ama zamanla esner diye düşünüyorum. E, ayrıca kabın, kap, kabın şurasında da yazıyor. Tersten. Ee, işte deriden yapıldığı için, doğal deriden yapıldığı için zamanla değişebilir. Durumunu değiştirebilir diyor. İzlediğim videolarda genelde şuraları kararıyor falan ama kenarları, e, böyle biraz silerseniz kendine geliyor, düzeliyor diyebiliyorum. Şimdi siyaha geçelim. Siyahı da aynen şöyle tutup yırtıyorum. Böyle açılıyor. Tutup çekiyorum. Bunda da aynen. Aynı az önce bahsettiğim gibi. Şu içinde şu deriyle kumaş arasının geçişini çok güzel yapmışlar. Gördüğünüz gibi hiç şöyle güneşe tutayım. Fark edilmiyor bile. Şimdi bunu çıkarmasını da göstermiş olayım. Şöyle kenarlarından normal kap gibi tutup çekiyorsunuz. Biraz zor oluyor gerçi ama. Biraz zor oluyor gerçi ama. Heh, şöyle. Hı. Şimdi buna takalım. Evet, gördüğünüz gibi tamamen siyah şık bir görüntü elde ediyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Subscribe edip yorum bırakırsanız mutlu olurum. Teşekkürler.